Biz Müteahhitler Derneği'ni 2010'da kurduk. 2010'dan bu yana işte yaklaşık 4 seneden beri İnegöl'de hizmet yapıyoruz. Şu anda 110 tane üyemiz var. Her biri birbirinden kıymetli arkadaşlarımız. Hepimiz inşaatları yapıyoruz ve İnegöl'ümüzün güzelliğiyle güzellik katıyoruz. Bursa'nın 17 ilçesi var. Bursa ve merkez ve ilçelerini biz temsil ediyoruz Ankara'da. Zaman zaman orada toplantılara gidiyoruz ve bizim yönetimden bir arkadaşımız da orada Tüm Müteahhitler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi. Bu şekilde çalışmalarımızı devam ediyoruz. Mevzuatlar sık sık değişiyor inşaat sektörüyle ilgili. Bir yerde kaza olur, bir patlama olur. Hemen inşaat sektörünün üstüne gelirler. Mevzuatlar, kanunlar değişmekte. Biz bunları her zaman üyelerimize tek tek anlatıyoruz. Mesaj sistemiyle veya telefonla veya toplantılar yaparak bunları bildiriyoruz. Belediye ile ilgili sıkıntılarımız olursa birlikte çözüyoruz. İşte tapu dairesinde ve imar konusunda vesaire sıkıntı olan arkadaşları bize şikayete geldiklerinde birlikte gidiyoruz ve bunları çözmeye çalışıyoruz.